Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Ordu, Altınordu Sırrıpaşa Caddesi'ndeyiz. Bu evlerin dizaynı biraz ilgi çekici. Şöyle Ordu Boztepe teleferikler de gidiyor. Şu an seçim zamanı olduğu için her yer pankart dolu tabi. Böyle çok renkli bir cadde burası. Biraz trafiği bol. Sizinle beraber geziyoruz şu an. Şöyle göstereyim yukarıya. Kaldırımlarında da böyle ufak tefek dokunuşlar var. Böyle martılar da üstümüzden geçiyor.